Arkadaşlar bu Apple iPhone on üç oluyor. Onu tanıtacağım size. Burada kamerası oluyor. iPhone on üçün kamerası arkadaşlar, gördüğünüz gibi kamerası oluyor böyle. Kamerası, ondan sonra e, video çekebiliyorsunuz. E, video çekebiliyorsunuz. Sinematik kısmı var kamerada. Ağır çekim var. Hızlı çekim kısmı var kamerasında iPhone on üçün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle menüleri oluyor iPhone on üçün. üç tane kamerası oluyor iPhone on üçün. İşte size bu kadar tanıtabildim. İnşallah ileride benim de olacak iPhone on üçü da olduğunda size daha detaylı göstereceğim. Şimdilik bu kadar. İyi geceler arkadaşlar.